Çoğumuz çocukken sınırsız hayale sahiptik. Şimdi o hayallerinizin, en azından mantıklı olan hayallerinizin ne kadar yakınındasınız? Çoğunuz toplumun size dayattığı işi yapıyorsunuz. Hayal kuran çocukları azarlayıp hayallere engel olan ebeveynler. Bir hayalin peşinden koşuyorsun, hayatını karartıyorsun, kendini heba ediyorsun diyenler. Böyle bir toplumda da hayallerimiz törpüleniyor. Toplumdaki bu zihniyetin bir kaynağı anlatılan hikayeler. Bir işçi bir gün çalışıp 2000 lira kazanıyor, bir memur bir imza atıp 2000 lira kazanıyor hikayesi gibi. Bu hikayeye de memurdan kat be kat daha fazla kazanan meslekleri katmıyorlar ama neyse. Bu hikayeler ve söylenen saçma sapan sözler zihnimizde öylesine yer ediyor ki artık biz bile bunlara inanmaya başlıyoruz. Bunlardan biri de İkarus'un hikayesi. Dedalus Yunan mitolojisinde ünlü bir mimar, heykeltıraş ve mucit. Ayrıca marangozluk zanaatini ilk icra eden kişi. İşinde kullandığı alet edevatı da yine kendisi icat etmiş. Tarihin ilk dans pistini inşa etmiş ve görenlerin gerçeğinden ayıramayacağı kadar gerçekçi heykeller yapmış. Dedalus bu kadar yetenekli olmasının yanında kendisi kadar yetenekli olan yeğenine karşı kıskançlığa kapılınca hayatı mahvoluyor. Hırsına yenilip kendi öz yeğeninin katili oluyor. Yaşadığı Atina'dan sürülüyor ve Girit adasına geçmek zorunda kalıyor. Ancak Dedalus Girit kralı Minos'u kısa sürede bu yetenekleriyle etkilemeyi başarıyor. Kralın teknik danışmanı olma mertebesine kadar erişiyor. Daha sonra Kral Minos yarı insan yarı boğa olan Minotor'u kontrol altında tutmak için Dedalus'a bir labirent inşa etme görevi veriyor. Fakat Dedalus bir şekilde Kral Minos'la da ters düşüyor. Kral Minos, Dedalus ve oğlu Ikarus'un Minotor için yaptırdığı labirentin sırlarını açığa çıkarmalarından korkarak onları Girit adasındaki bir kuleye hapsediyor. Dedalus burada da durmuyor ve kuleden kaçmak için sıra dışı bir çözüm buluyor. Oğlu Ikarus'la beraber kulenin etrafında uçan kuşları tek tek avlayıp tüylerini yoluyorlar ve bunları bal mumuyla bir araya getirip kendilerine birer çift kanat yapıyorlar. Tam kuleden süzülmeye başlamadan önce Dedalus oğlunu sıkı sıkı tembihliyor. Aman oğlum, sakın çok yükseklerden uçma. Yoksa güneşe yaklaşırsan kanatlarındaki bal mumu erir ve denize düşersin. Ikarus babasının sözünü dinlemiyor ve gökyüzünde kuşlar gibi süzülmenin zevkiyle giderek yükseliyor. Yükseğe, daha yükseğe, daha da yükseğe. Dedalus arkasından ne kadar bağırıp feryat etse de sesini duyuramıyor. O sırada aşağıdan bakanlar Ikarus'un gökyüzünde uçan bir tanrı olduğunu zannediyor ve aynı şekilde Ikarus'un kendisi bile aynı yanılgıya düşüyor. Babasının sözünü dinlemeyip güneşe çok fazla yaklaşan Ikarus'un kanatlarındaki bal mumu eriyerek tek tek dökülmeye başlıyor. Babasının gözleri önünde şu anda kendi adıyla da bildiğimiz İkarya denizine düşüyor. Ikarus yüksekten uçmanın ve yerini bilememenin bedelini canıyla ödüyor.
Bu hikaye ile bizim hayatımız arasındaki fark şu. İkarus tanrı olmaya heveslenmişti. Bizim hayallerimiz buna ne kadar yakın olabilir ki? Biz tanrı olmaya heveslenmedik. Öyleyse neden olmasın? Tabii İkarus babasının sözünü dinlememiş, yerini bilememiş, haddini aşmış ve kibirlenmişti. Bunun bedelini de canıyla ödemişti. Yüksekten uçuyorsan kibirlisindir, kendini beğenmişsindir. Bu tür öğütlerle hep yerimizi bilmemizi söylerler. Size kendinizi büyük görmenizi söylemiyorum elbette. Tüm bunları bir kenara bırakıp alanınızda en iyi olmaya çalışmalısınız. Zaten bu hikayeye göre yüksekten uçmakla birlikte alçaktan uçmak da tehlikelidir. Yüksekten uçmayalım diye alçaktan uçarsak da denize düşebiliriz. Yani yerimizi bileceğiz diye geride de kalmayalım. Bu kibirlenmek değil, kendini ezdirmemek ve daha büyük işlere cesaret etmektir. Bu süreçte oku adam ol, bir işe gir, boyunu aşan işlere girişme, bir hayalin peşinden koşma, bu iş olmaz, vazgeç diyenler de olacak. Hatta en yakınımızdakiler bile. Diğer insanlara cevabımız çok net. Bırak da deneyip görelim. Ama en yakınımızdakiler. Onlara karşı sürecin sonuna kadar sabırlı olmalısınız. Çünkü oraya ulaştığınızda yanınızda olacaklardır. Diğer insanlarsa yeni başladığınızda ciddiyetsiz bir şekilde he he sen yap biz arkandayız derler. Kararlı bir şekilde devam ettiğinizde bu iş olmaz derler. Daha sağlam adımlar attığınızda sizden nefret etmeye başlarlar. İlerleme kat ettiğinizde sizi sevmeye başlarlar. Başarı elde ettiğinizde artık sizden ayrılmazlar. Şimdi ben de size vazgeçmenizi söyleyeceğim ama bildiğimiz anlamda değil. Motivasyon içeriklerinin vazgeçilmez sözleri. Asla vazgeçme, sakın pes etme. Evet, bir hedefe doğru ilerlerken daha ilk engelde vazgeçmemek gerekir. Ancak henüz doğru amacı bulamamış olabilirsiniz. Böyle bir durumda vazgeçmek bir yenilgi değil, tam aksine doğru bir karar. O şeyi yapmak için para, zaman ve enerji harcıyoruz. Bunlar bizim sınırlı kaynaklarımız ve bunları harcayacağımız yerleri çok doğru seçmeliyiz. Bir kişi zirveye tırmanırken başlangıçta her şey yeni olduğu için tüm zorluklarla başa çıkar. Fakat zaman geçtikçe sıkılmaya ve zorluklara karşı sabredememeye başlar. Başlangıçta giderek yükselen tepe artık giderek düşmeye başlar. Çoğu insan bu kırılma noktasında pes eder ama aslında hedefe çok yaklaşmıştır. İşte bu kırılma noktasında hedeften vazgeçmemek ve pes etmemek gerekiyor. Ancak bu süreçte birçok yoldan gidip birçoğunda başarısız oluyoruz. Aslında buna başarısız olmak denemez. Daha çok gidilmemesi gereken yolları öğrenmek denir. İşte bu gidilmemesi gereken yollardan vazgeçmek gerekiyor. Hedeften vazgeçmeyeceğiz elbette ama hedefe doğru giderken yanlış yollardan vazgeçeceğiz. Önümüze çıkan bütün yolları deneyip gidilmemesi gerekenleri öğrendikten sonra bunlardan vazgeçmemiz gerekiyor. Bu süreç boyunca hangi yolda sonuna kadar gideceğimize karar verirken Pareto prensibini kullanabiliriz.
Diyelim ki bir projeyi bir günde tamamlamanız gerekiyor ve bu proje için 5 tane kaynağınız var. Bu 5 kaynağın hepsini inceleyecek kadar vaktiniz yok. Bu durumda Pareto prensibi ile seçim yapabilirsiniz. Bu kaynaklardan bir tanesi, yani %20'si ile projenin %80'ini halledebilirsiniz. Bütün kaynaklara yüzeysel olarak bakarak işe yaramayanlardan vazgeçer ve önemli olanlara odaklanırız. Yani kaynakların %80'inden vazgeçip projenin %80'ini çözecek olan %20'sine odaklanırız. Örnek olarak kendim şimdiye kadar vazgeçtiğim 12 şeyden bahsedeceğim. Vazgeçtiğim çoğu şeyin temelinde olduğu için ilk bu konudan bahsedeceğim. Her şeyi yapmak. Önceden her şeye ilgim olduğu için her şeyi yapmaya çalışıyordum ama zamanla her şeyi yapamayacağımı anladım ve her şeyi yapmaktan vazgeçtim. Mesela elektronik projelerden, Blur Medya videolarından ve freelance iş yapmaktan bu sebeple geçici olarak vazgeçtim. Vazgeçtiğim ilk ve en önemli şey eğitim sistemi. Öncelikle pandemi döneminde eğitim sisteminin saçmalıklarını fark ettiğimden ders çalışmaktan vazgeçtim. Daha sonra üniversite sınavı için ders çalıştım. Çünkü ne olur ne olmaz bir diplomam olsun diye üniversiteye gitmeliydim. Depremden sonra üniversitenin de diplomanın da hiçbir işe yaramadığını fark ettiğimden üniversiteden de vazgeçtim. Sonra elektronik projeler. Pandemi döneminde 3 yıl boyunca elektronik projeler yaptım ama tek başına projeler yapılamayacağını ve böyle bir yere varamayacağımı anladığımdan elektronik projelerden de vazgeçtim. Tabii öyle hepten vazgeçmedim. İleride ekip olarak devam edeceğiz. Elektronik projeler yaptığım süreçte kablosuz elektrik projesi yapmaya çalıştım. Yoğun araştırmalar ve çalışmalar yaptım. Bir sonuç alamadım ve bu iş için yatırım, ekip gibi kaynaklara ihtiyaç olduğunu anladım. Bu yüzden kablosuz elektrik projesinden vazgeçtim. Depremden sonra Deprem Dayanışma YouTube ortak yayınını Blur Medya'da yayınlamaya çalıştım ama kanalımın para kazanması açık olmadığından ve sürdürülebilir olmadığından vazgeçtim. Sonra Pomodoro yayınlarına başladım ama sürdürülebilir olmadığından bundan da vazgeçtim. Barış Özcan gibi her konuya ilgim olduğundan ve kategorilere ayırmaktan pek hoşlanmadığımdan videolarımı tek kanalda yayınlıyordum. Sonra malum algoritmanın karışmaması ve daha fazla kitleye ulaşmak için 6 kanal daha açtım. Şimdi ise bu şekilde sürdürülebilir olmadığı için bu sistemden de vazgeçtim ve tek kanalda yayınlamaya devam ediyorum. Ama Blur Medya için ayrı kanallar olacak. Para için çalışmanın sonuç vermediğini daha önce de anlatmıştım. Para için yaptığım şeyler sonuçsuz olunca bunu daha iyi anladım. Sadece parası için yaptığım işlere yeteri kadar özen gösteremiyordum. Ayrıca bu işlerin bir değeri olmadığı için sürdürülebilir ve getirisi yüksek olmuyordu. Sırf parası için internetten yaptığım bazı işlerde dolandırıcılarla karşılaşabiliyordum. Ya da parası var diye saçma bir işe girince bu iş eziyete dönüşebiliyordu. Bu yüzden para da kazanabileceğimiz değeri yüksek işlere odaklanmalıyız. Sırf para kazanmak için saçma sapan işlere değil.
Sonuç olarak sadece para için çalışmaktan vazgeçtim. Herkes gibi ben de hafta içi çalışıp hafta sonu tatil yapıyordum ama çoğu zaman harici işlerimiz hafta içine geliyordu. Mesela bir yere gitmemiz gerektiğinde bu hafta içi oluyordu. Bu yüzden hafta sonu programından vazgeçtim ve her gün aynı programı kullanıyorum. Vakit kaybettiren ve yapmak istemediğim şeyleri yapmaktan da vazgeçtim. Bunun için bir sebep beklemiyorsunuzdur herhalde. Kaliteli olduğunu ve izlemem gerektiğini düşündüğüm bazı YouTube kanallarından da vazgeçmek zorunda kaldım. Ne kadar kaliteli de olsa bu kanallardan da vazgeçmek zorunda kaldım. Son olarak YouTube videolarından araştırma yapmak. Videolarım için araştırma yaparken kaynak olarak YouTube'u kullanıyordum. Sonuç olarak böyle yapınca diğer kanallardan ister istemez alıntı yapmış oluyordum ve videolarım özgün olmuyordu. Bu yüzden YouTube videolarındaki bilgiyi doğrudan kullanmaktan vazgeçtim. Artık YouTube videolarından önemli noktaları ve konuyla ilgili fikirleri not alıp ana kaynak olarak başka kaynaklara yöneleceğim. Bu konu hakkında da detaylı bir video yapacağım. Aynı şekilde yapay zeka ile metin yazıp düzenliyordum. Artık yapay zekayı da ilham almak için yardımcı olarak kullanacağım. Elimden geldiği kadar videonun fikri de dahil özgün videolara odaklanacağım. Vakit kaldıkça diğer konulara da değinebilirim. Gördüğünüz gibi yol boyunca karşımıza çıkan birçok şeyden vazgeçip bunları elememiz gerekiyor. Yani vazgeçmek tamamen yanlış bir şey değil. Gerektiğinde vazgeçmeyi de bilmeliyiz. Çünkü bazen hayallerimize ulaşmanın tek yolu gereksiz yükleri bırakıp asıl hedefe odaklanmaktır.